Şimdi bu kuşburnuyu gördüm burada. Bu civarda insanlar tulumlar için sipsi yapıyorlar. E, aynı zamanda sipsiyi kuşburnudan yaptıklarını da biliyorum. Ihlamurdan da yapıyorlar. Yaş olacak. Dereye yakın olacak, suya yakın olacak. İçinde su olacak ki bol. Bakın çiçek de var üzerinde. Kabuğu gövdeden kolay sıyrılsın ki o kabuğu sıyırdıktan sonra onun içinin özünü, derin bir öz olacak. Onu çıkararak delikleri yapacağız. Deliklerden sonra yukarıya bir dil, normal bildiğiniz e, üflemeli müzik aleti gibi olacak. Şundan olabilir. Bir alayım bakalım. Yapabilirsem yapacağım. Testereyle kesmek lazım. Bunun dikeni oldukça sert. Ee, özellikle o dikenin kıvrık yerlerinin alt kısmına en korunaklı yeri o döndüğü yer. Oraya insana zarar verecek bir takım e, larvaların biriktiğini biliyorum. E, onlara da dikkat etmek lazım. Orayı burayı yırtmamak lazım. Yırttığınız zaman oraya içine enjekte olabilir. İçine girebilir. Tabiattayken zarar görebilirsiniz. Dikenlere dikkat ederek yapmak lazımmış. O bilgiyi de bir profesör arkadaşımdan öğrenmiştim. Aman dedi, gülün ve gül tarzı, yabani gül tarzı bitkilerin o dikenlerine dikkat et demişti bana. Şimdi burada kolayca indi bakın. Aralardan çekelim. Şuradan aşağısı. O giren yer kanamaya başladı. Bayağı derine giriyor. Çok az kan var ama acayip canını yakıyor insanın. Onu iyice kanatmak lazım.